Dönmeyi düşünme çekip giderken, harabeye dönmüş bir il bıraktın. Sen bana verilmiş ödülsün derken, dilenciden beter sefil bıraktın. Seni sevdim diye sabıkam çıktı. Bu masum sevdayı hangimiz yaktı? Temiz kağıdımda vukuatım yoktu. Adımı azılı katil bıraktı. İçmeme kızardın hep yasaklayıp. Aşk meze değilse sarhoşluk ayıp. Sinende gül kokan mendil saklayıp, yaşımı aleme sebil bıraktın. Affeyle suçumu, sanık değilim. Mutlu bir günüme tanık değilim. Madem güneşine layık değilim, neden aşkla yanan kandil bıraktın? Bu nasıl güzellik, bu nasıl endam? Aşka düçar olsun sevmeyen adam. Çizmeyen ressamın cezası idam. En mahir şairi cahil bıraktın. Kölen bile olsam uğrunda azdır. Divanen derlerse adımı yazdır. Çağır dergahına tövbemi bozdur. Ne yol, ne iz, ne de menzil bıraktın. Çarmıha gerdiler gafilim diye. Vermedim adını katilim diye. İhbar eder miyim failim diye. Ardında yaralı delil bıraktın.
Bu cilve, bu çalım, bu eda niye? Müptela gönlüme bu veda niye? Mahşerde birlikte yanalım diye beni günahına kefil bıraktın. Beni günahına kefil bıraktın.
Tutam yar elinden, tutam çıkan dağlara. Eyvah, eyvah.